Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Başak Burcu Ağustos ayı kahve falı yorumu bu videomuz. Bakalım Başakları Ağustos ayında neler bekliyor? Kahve falımızda ne gibi yorumlar yapacağız Başaklara Ağustos ayı adına. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, fincanın etrafına bakıyorum ve burada sizin bir e, hayaliniz var, yapmak istediğiniz bir şey var daha doğrusu. Ve bu şeyle alakalı harekete geçmeye, e, harekete geçme planı yapıyorsunuz. Yalnız bunda biraz beklemeniz gerekecek. Zamanı var çünkü biraz zaman var. E, zamanı bırakırsanız daha iyi olacak gibi bir anda yapayım sabırsız olursanız bu düşüncenizle alakalı bir boşluk içerisine girebilirsiniz. Yani zaten o zaman kendisine bir e, aralık oluşturacak diyelim. Yani bir es verecek ve siz yine o yapmanız gereken zamanda yapacaksınız. Yani acele etmeyin, zamana bırakın diyorum. Ve yoldan gelen bir insan görüyorum burada. Yoldan e, yolun başında biri duruyor, yolun sonunda biri duruyor. Yolun başında duran e, <coughs> Aa, burada kalp var. Şurada kalp var arkadaşlar. Ee, kalp aşk konusunda bir karşılaşma e, olabilir. Bir aşk söz konusu olabilir Başaklar. Bir başlangıç, bir karşılaşma ve e, ya da şöyle söyleyeyim, bir küslük varsa, bir ayrılık varsa tekrardan bir barışma söz konusu. E, gidenin geri gelmesi ya da e, gidenin arkasından onu unutturacak e, daha iyi bir ilişki söz konusu arkadaşlar. Çok güzel bir aşk sizi bekliyor olabilir Ağustos'ta. Bakayım. Evet, bu kadarmış fincanın etrafı. Şimdi şöyle bir dakika, şöyle yapalım. Hı, o sonuna doğruymuş. Tamam, güzel bir şey gördüm ama sonuna doğru. <clears throat> Ağustos'un sonuna doğru daha doğrusu. Şimdi burada bir balık, bir kısmet mevzusu var. Bu yapmak istediğiniz iş olabilir. Bununla alakalı bazı görüşmeler yapacaksınız. E, görüşmeler yapmaya başlayacaksınız. E, yalnız bununla çok e, hızlı hareket etmeyin, zamana bırakın diyorum. Çünkü e, çok hızlı hareket ederseniz bir zaman aksaması yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ters giden bazı durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Oldu bittiye ya da e, böyle bir an önce olması için telaşlanmaya e, gerek yok Diyeyim ben size. Ee, oluruna bırakın. Olsun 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 diye hareket edilir yani. Bir an önce olsun, bir an önce olsun, yeter sabrım kalmadı dersiniz ya. O şekilde bir tavır içerisinde olmayın. Çünkü e, bir zaman aksaması, bir zaman e, aşımı söz konusu olabilir arkadaşlar. E, sonradan e, burada bir e, niyet görüyorum. Sizin bir niyetiniz var. Olmasını istediğiniz bir şey. Bayağı bir dua ettiğiniz bir mevzu. Şu anlık e, biraz bu niyetinizle alakalı zaman gözüküyor. E, önü biraz kapalı gibi. Yani beklemeniz gerekecek. E, biraz süre var. Daha sonrasında işle alakalı bir yoğun döneme gireceksiniz arkadaşlar. Bir E harfiyle beraber yapacağınız bir şey ya da E harfinin size yardım etmesi söz konusu olabilir. Telefon görüşmeleri olacak. Bir mevzuyu halletmeye çalışacaksınız daha doğrusu. Halletmeye çalışacağınız bir mevzu var ve Ağustos ayının ortalarında bu mevzuyla uğraşacaksınız. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir yoğun uğraş içerisinde bir kişiden yardım alarak ya da bir kişiyle beraber ve iki vakitte olacak bir şey. Ağustos'un ikincisi ya da ikinci ayı, ay şey, ikinci haftası olabilir. Ve Ş harfi çıkmış. Ş harfi biriyle de bir görüşme ya da konuşma yapabilirsiniz arkadaşlar. İki kişiyle karşılıklı bir görüşmeniz var. Yani iki kişi karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Yalnız yapacağınız görüşmeyi yapacağınız insan e, bir kısmetle alakalı yapacaksınız burada. E, tavus kuşunun başı ya da hindinin başı gibi duruyor ve balık var yanında. Ve tepenizde göz aydınlığı var. Biriyle kısmetle alakalı görüşme yapılacak. Yani bu uğraşınız iş uğraşı olabilir. Ağustos'un ortalarında bu işle uğraşmaya başlayabilirsiniz. Yoğun çaba sarf edebilirsiniz ama e, sonrasında bayağı rahatlayacağınız gelişmeler yaşayacaksınız. Olumlu. İlk başta hani zorlanılır ya, e, işle oturtturmakla alakalı, yaymakla alakalı, duyurmakla alakalı zorluk yaşarsınız. Maddi açıdan zorluk yaşarsınız. İlk başlarda yaşanan işle alakalı bütün zorlukları, e, yaşanan zorlukları yaşayabilirsiniz ama sonrasında e, <coughs> bayağı bir önünüzün açılması e, ve büyük fırsatların karşınıza gelmesi söz konusu. Çünkü çok net bir şekilde e, göz aydınlığı şeklinde yıldız çıkmış. Çok büyük şans elde edeceksiniz. Yani belki de hani bir iş yapmayı planlıyorsunuzdur ve ilk işi ilk yapan, o işi ilk yapan siz olursunuz ve büyük kazançlar elde edersiniz. İlk akıl eden sizsinizdir. Gündeme getiren sizsinizdir. Piyasaya süren sizsinizdir, öyle söyleyeyim. Öyle bir şey. Yani büyük bir şans sizi bekliyor. Büyük bir kısmet işle alakalı ama önce dediğim gibi bir zorluk, bir geç, geç nasıl derler?
Geçiş aşaması sizin için bayağı bir zorlayıcı olacak diyebilirim ama sonrası epey bir aydınlık ve çok güzel çıkmış. Aynı zamanda burada bu işten, işten gelen gelirle elde edeceğiniz gelirle diyeyim bir şey var. Çok istediğiniz bir şey var, onu yapacaksınız. Hani kimisi ev almak ister, kimi araba almak ister, kimi başka bir hayal kurar. Bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz bu e, gelen gelirle arkadaşlar. Bir hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Kazanacağınız kazançla, öyle söyleyeyim. Ve çok güzel, tertemiz bir döneme giriş yapacaksınız. Sizin için bir milat olabilir bu. Çünkü çok güzel bir güneş var burada. Çok güzel bir güneş. <coughs> Göz aydınlığı. Yani ne diyebilirim? Hayatınız değişiyor olabilir arkadaşlar. Olumlu anlamda artık bir gün doğumu, gerçek bir gün doğumuyla karşılaşabilirsiniz. Size çok güzel fırsatlar, iyi kazançlar ve çok farklı bir döneme geçiş söz konusu, öyle söyleyebilirim. Hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir dönem başlıyor Başaklar. Ve yol, Ağustos'un sonuna doğru yol yapacaksınız. Bir yolunuz var. Hasta ziyareti olabilir, sanki yatan biri varmış gibi. Ee, ya da bir yerde e, bir ya, e, ziyaret yapabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ve küçük bir ay hilal şeklinde doğmuş. Ufak bir sorun yaşayacaksınız ama o sorunu hemen halledeceksiniz. Ya da ufak bir sorununuz vardır uzun zamandan beri süregelen. O sorunu halledecek olabilirsiniz. Ama size şunu söyleyebilirim. Bir iş kurma çabası içerisinde olan başaklar varsa, yeni bir oluşum içerisinde olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Yalnızca acele etmeyin, sabırlı davranın arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir dönem geliyor dediğim gibi. Evet, tabağa bakalım. Bakın, sıkıntılar birden gitti. Aktı. Kendinizi bir koruma altına almışsınız. <coughs> Ay, çok affedersiniz. Evet, bir koruma altına alınmış, bir koruma yapılmış. Hani siz bu düşünceyle kendinizi koruma altına almış olabilirsiniz. İnsanlara yaklaşımınızla koruma altına almış olabilirsiniz. Bir dua okutmuş, dua okutuyor olabilirsiniz. Her ne şekilde kendinizi koruma altına almışsanız eğer, aldıysanız bu çok olumlu. Her tarafınızı kaplamış ve çok e, temizlemişti, öyle söyleyeyim. Hani bir dua falan okutturduysanız hem içinizi hem dışınızı temizletmişsiniz. Bir temize çekmişlik söz konusu. Ee, burada bir e, kavga niyetli bir insan var. Size yaklaşmak isteyen ama altında horoz var. Yani kavga etmek isteyen ya da size bilenen bir insan var. Ama önünde engeli var, gelemiyor. Sanki biri önünde durmuş ve dur diyor ona gibi. Duvar çekilmiş önüne, gelemiyor. Sakın da böyle fırsatlar vermeyin. Çünkü size bilenen, e, bayağı bilenmiş daha doğrusu biri var. Buna dikkat edin. E, öyle biriyle karşılaşırsanız da fırsat vermeyin. Evet, bakın burada bir e, Deve gibi çıkmış. Ee, deve kısmettir ve devenin tepesinde duruyorsunuz ve bir şeyler, hani balık tutanlar ağlarını düzeltirler ya, ağ örerler ya da. Aynı o şekilde kader ağlarını örüyor ve siz de çok güzel bir döneme adım atıyorsunuz. Fırsat üstüne fırsat çıkmış. Ee, çok güzel fırsatlar var. Ee, bu file de benziyor gibi. Biraz file de benziyor. Ee, şanstır yani, kısmet konusunda çok büyük bir şans elde edeceksiniz. Bu da şöyle söyleyeyim e, Başaklara. Yani ilk defa birinin akıl edeceği bir şeyi yapabileceği, yani o akıl eden kişi siz olabilirsiniz. Bir şeyi akıl edeceksiniz ve onu ilk yapan siz olabilirsiniz. Ve bu da size çok güzel kapılar açacak, çok büyük imkanlar sağlayacak ve içinde bulunduğunuz sıkıntıyı aşmanızı sağlayacak bir fırsat bu. Yani şöyle söyleyeyim. Borcunuz vardır, ödeyemiyorsunuzdur. Bu fırsatla o borcu ödersiniz. Ev almak istiyorsunuzdur, alamıyorsunuzdur, ev alırsınız. Başka bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Maddi imkansızlıklardan dolayı bunları yapamıyorsunuzdur. Ama bu fırsatla o maddi imkanı elde edip bu düşüncelerinizin hepsini gerçekleştirecek ve çok başka bir döneme adım atacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir dönem sizi bekliyor ve kısmetli, şanslı ve yolu açık olan bir döneme gireceksiniz. Bir insan olacaksınız daha doğrusu. Arka arkaya balıklar geliyor ve aynı zamanda. Evet, şimdi en güzel şeyi söyleyeyim. Güzel bir kalp hane içine girmiş. Kalbin altında da balık olduğu için kısmetiniz karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ve hane içine kalp girmiş. E, bu karşılaşma çok yakında ya da bir e, ilişkiniz varsa artık evlilik yolunda adım atabilirsiniz demek bu. Çok güzel çıkmış. Yine bir balık var, hane içine girmiş. Alacak bir paranız varsa o para geliyor arkadaşlar, alıyorsunuz. Bir konuda e, bir şeye böyle kanca atmış gibisiniz. Bir kanca atıcı, yani bir fikri bir fikre kancaya atmışsınız ve o fikri geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bir düşünceniz var ve beş vakit içerisinde bunu halledeceksiniz. üç, dört ve beş sayısı çıkmış. Ayın üçlü, beşli ve dörtlü günlerine çok dikkat edin. üç hafta, dört hafta ya da beş haftaya da dikkat edebilirsiniz. Ona da tekamül gelir. Ama olumlu ve temiz. Düşüncelerinizde kanca atmak netleşmektir. Hedef belirlemek ve o hedefi tutturmaktır bence. Kendi yorumuma göre diyorum. Çünkü kanca atıyorsunuz, tutuyorsunuz ve onu kendinize çekeceksiniz. Yani o hedefinize ulaşmak için adım atmaya başlıyorsunuz ve o adım sizi hedef, her attığınız adım sizi hedefinize götürecek. Hem işte hem aşkta çok güzel gelişmeler yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Yalnız bazı Dedikodular var. Konuşulan böyle uzakta olan bazı insanların ama böyle muhatap olduğunuz, duyabileceğiniz insanlar dedikoduları var. Ee, hani çok etkilemiyor sizi, öyle söyleyeyim. Çok etkilemeyen dedikodular konuşuluyor. Umursamayın. Evet, e, falımız bu kadardı. Bakıyorum bu kadar gördüm. E, çok güzel çıkmış. Daha fazla yorum yapıp karıştırmaya gerek yok diyorum. Çok güzel bir fal çıkmış Ağustos ayı adına, Ağustos ayı adı ayında Başak Burcu adına diyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.